Özellikle bu hükümet döneminde, Cumhuriyet döneminde yapılandan daha fazla özelleştirilme yapıldı. Bakın değerli arkadaşlar, üç trilyona yakın vergi toplandı son on yıl içerisinde bu hükümet döneminde. Ee, bu senede biliyorsunuz işte vergi gelirlerimiz üç yüz elli milyar civarında. Şimdi baktığınız zaman burada iki trilyon sekiz yüz milyar civarında yeni parayla vergi toplanmış A K P iktidarı döneminde. Özelleştirmeler de bunun içerisinde. Peki ne yapılmış? Yani iki trilyon sekiz yüz milyar dolarla ne yapılmış diye baktığımızda bize en çok söylenen nedir? Duble yollar. Bu duble yolların tamamının Türkiye'ye maliyeti kırk beş milyar dolar civarındadır. Yani doksan milyardır T L parasıyla yaklaşık. Peki geriye kalan para ne olmuştur? üç yüz elli milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediliyor yeni programda değerli arkadaşlar. Ya sizin on iki yılınızda böyle bir yatırım yok. Geçmiş on iki yılınızda iki trilyon sekiz yüz milyar toplamışsınız. üç yüz elli milyar dolarlık yatırımınız yok. Kimi kandırıyorsunuz siz? Özelleştirmelere baktığımız zaman değerli arkadaşlar, hani bir söz vardır. Elin taşıyla elin kuşunu vurmak diye bir tabir vardır. Özelleştirmelerin çoğunda yapılan iş şudur değerli arkadaşlar. Devletin kuşuyla, devletin taşıyla devletin kuşu vurulmaktadır. Milletin taşıyla milletin kuşu vurulmaktadır değerli arkadaşlar. İşin doğrusu budur. Yani nasıl yapılmaktadır? Bir yer özelleştirilmeye karar verildiğinde bir yandaş belirlenmektedir. Ona bir banka adresi gönderilmektedir, gösterilmektedir. O gitmektedir, parayı oradan almaktadır. Hem de peşkeş çekilir bir fiyatla neticede devletin bankasından aldığı krediyle, parayla devletin malını satın almaktadır. Ve o satın aldığı malı da kiraya vererek devletten aldığı krediyi hem de çok uygun şartlarda ödemektedir. Ve neticede bir anda milyon dolarlık, milyar dolarlık bir iş adamı seviyesine çıkmaktadır. İşin neticesi bu. Yani özelleştirmelerin tamamına, bu dönemde yapılan özelleştirmelerin tamamına yakını böyle olmuştur. Seydişehir alüminyum böyle olmuştur. Varsa aksi çıksınlar bana söylesinler. Trabzon limonu böyle olmuştur değerli arkadaşlar. Balıkesir Gübre Fabrikası böyle olmuştur. Hatta geçtiğimiz toplantıda da söyledim. Kasasında yüz on milyon T L bırakılmıştır. Seydişehir Alüminyum'la birlikte Oymapınar Barajı on sekiz megawattlık enerji santrali verilmiştir. Onun alacağına istinaden dört yüz milyon T L'nin üzerinde para ödenmiştir.
Varsa bu iddialarımıza cevap istiyoruz bu iddialarımıza. Bunlar iddialar kamuoyunda konuşuluyor. Çünkü açık, şeffaf, milletin önünde yapılmıyor bunlar. Ben şimdi bunların cevabını istiyorum bir muhalefet partisi olarak değerli arkadaşlar. Balıkesir Gübre Fabrikası kime, hangi şartlarda özelleştirilmiştir? Özelleştirildiğinde kasasında kaç lira nakit para vardı? Ben bunu öğrenmek istiyorum muhalefet partisinin genel başkanı olarak. Seydişehir Alüminyum kime özelleştirilmiştir? Oymapınar Barajı bunun içerisinde var mıdır? Mersin Limanı sekiz yüz dönüm arazi bunun içerisinde var mıdır? Ve daha sonra devletten al- alacak adına dört yüz seksen milyon özelleştirilen firmaya ödenmiş midir? Trabzon Limanı kime özelleştirilmiştir? Ve bu özelleştirme dediğim gibi çok cüzi bir fiyata yapılmıştır ve bir senelik Amerikalılara ve Almanlara yapılan kiralamadan bu özelleştirmenin parası ödenmiş midir? Şimdi ben bütün bunların cevabını istiyorum değerli arkadaşlar. Bir vatandaş olarak, bir siyasi parti genel başkanı olarak bütün bunların cevabını istiyorum. İnşallah bu hükümet döneminde artık devletin taşıyla devletin kuşunu kimse vurmaz değerli arkadaşlar. Biz bunu istiyoruz.